Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Piyasadaki önemli gelişmeleri, on-chain analizlerini son 24 saat içerisinde en çok aranan altcoin'leri, Bitcoin ve altcoin analizlerini günlük bazda paylaştığımız Kripto Nabız programıyla yine karşınızdayım. Hızlı bir şekilde analizlerimize geçeceğiz. Çok önemli gelişmeler var kripto para piyasasında. Bunları hızlı bir şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun ardından yine aynı şekilde altcoin'lerin teknik analizlerini yapacağız. Sizden gelen altcoin'lere de bakacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, ilk olarak piyasadaki genel durumla başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada dünden bugüne toplam market cap içerisinde %2.2'lik yukarı yönlü bir hareketli gerçekleştiğini görüyoruz. Bununla beraber 2 trilyon doların üzerinde market cap'in kendini tekrardan stabilize ettiğini görmekteyiz arkadaşlar ki bu bizim için pozitif bir gösterge olduğunu söyleyebilirim. Gelelim peki haberler bize neler söylüyor? Yayının başında da söylediğim gibi çok önemli haberlerimiz var. Bunları ilk etapta paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. İlk haberimiz JP Morgan tarafından gelecek. Bildiğiniz üzere Amerika tarafındaki en büyük bankalardan bir tanesi olan JP Morgan Metaverse alanına yatırım yapmaya başladığını duyurdu arkadaşlar. Burada özellikle Mana tarafında bir launch açtıklarını paylaştılar. Bu raporda öne çıkan bir diğer gelişme de arkadaşlar JP Morgan'ın yapmış olduğu forecastler doğrultusunda Metaverse'ün ilerleyen dönemlerde tüm sektörler içerisinde entegre olacağını paylaştılar ve burada yaklaşık olarak yılda 1 trilyon dolarlık bir fırsattan bahsedebileceğimizi söylediler arkadaşlar. Bu tür kurumsalların blockchain alanlarına yapmış oldukları yatırımların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Bitcoin ve blockchain adaptasyonu için çok ama çok önemli gelişmeler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelin bir de önemli haberimize JP Morgan'la beraber arkadaşlar bir diğer dev Victoria's Secret Metaverse ve NFT tabanlı çalışmalara başladıklarını açıkladılar. Bildiğiniz üzere daha öncesinde Gucci'nin Sandbox üzerinde arazi aldığı ile ilgili haberi paylaşmıştım arkadaşlar. Bu tür markalar birbirini devamlı olarak takip etmekte. Dolayısıyla burada Victoria's Secret tarafından da bir Metaverse hamlesi görüyoruz arkadaşlar ki bu da bizim için adaptasyon açısından çok önemli olduğunu söyleyebilirim. İlk etapta şöyle bir grafikle paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Burada internet ve kripto paranın adaptasyonu ile ilgili bir karşılaştırma sunmak istiyorum size. Burada yeşil olan çizgi internet adaptasyonunu göstermektedir arkadaşlar.
Mavi olan çizgi ise kripto para adaptasyonunu göstermektedir. Karşılaştırdığımızda kullanıcı bazlı olarak şu anda aslında kripto para kullanımının internetin 1998'deki durumuyla aynı seviyede olduğunu görebilmekteyiz arkadaşlar. 1998'den sonra hızlı bir şekilde internetin nasıl hayatımıza girdiği ve ne kadar daha fazla kullanılmaya başlandığını hepimiz biliyoruz. Şu anda geldiğimiz yerleri de biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kripto paranın da aynı şekilde ilerleyen dönemlerde çok yüksek bir potansiyelde sahip olduğunu düşünüyorum açıkçası. Buradaki kurumsalların da her geçen gün daha fazla yatırım yapması bunun bir göstergesi olarak da sunabiliriz size arkadaşlar. Gelin bir de önemli haberimize arkadaşlar. Animoca Brand ve Venture tarafından 30 milyon dolarlık Play to Earn startuplarına yatırım yapılacağı ile ilgili bir haber, bir duyuru paylaşıldı arkadaşlar. Burada görebileceğiniz üzere JP Morgan, Victoria's Secret, Gucci ve benzeri birçok dev arkadaşlar burada yatırımlarını arttırmaya devam ediyor. Size Metaverse ve Play to Earn sektörünün öneminden bahsediyordum devamlı olarak. Bu ve benzeri yatırımlar aslında ilerleyen dönemlerde buradaki projelerin çok daha yukarı yönlü fiyat hareketlerine sahip olacağını bir göstergesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim açıkçası. Gelin bir diğer önemli haberimize bakmaya arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Warren Buffett dünyaca ünlü bir yatırımcıdır. Burada özellikle geleneksel ödeme araçları olan Visa ve Mastercard tarafındaki portföyünü küçülterek burada kripto para adaptasyonu ile ilgili çeşitli çalışmalarda bulunan Nubank tarafındaki portföyünü arttırdığı ile ilgili bir haberimiz var. Bu da bizim için çok önemli bir göstergedir. Warren Buffett arkadaşlar dediğim gibi dünyaca ünlü bir yatırımcıdır. Dolayısıyla burada kendisinin yapmış olduğu yatırımlar bir nevi aslında sektöre olan güvenin de bir göstergesi olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. Gelelim son haberimize bakmaya. Son haberimize baktığımızda 2021 yılı içerisinde arkadaşlar Ethereum ağında yaklaşık olarak 18 milyon yeni adres dahil olmuş. Hatırlarsanız sizinle Ethereum cüzdanlarının miktarının giderek daha fazla arttığını göstermiştim arkadaşlar on-chain verileri üzerinde. Bu da aslına bakarsanız bunun bir nevi doğrulaması olarak karşımıza gelmektedir ki bu aynı şekilde adaptasyonun her geçen gün daha fazla arttığının da bir göstergesidir arkadaşlar. Şimdi gelelim son 24 saat içerisinde en fazla aranan altcoin'ler neler olmuş, bunları hızlı bir şekilde bakalım. Ardından da arkadaşlar on-chain verilerimize bakacağız. Altcoin'lere ve Bitcoin'deki son duruma bakarak buradaki fırsatları masaya yatıracağız arkadaşlar. Şimdi ilk etapta sol tarafta görebileceğiniz üzere son 24 saat içerisinde arkadaşlar en fazla aranan altcoin'ler nelermiş, bunlara bir bakalım. Birinci sırada UMA isimli Metaverse projesi yer almakta. İkinci sırada DeFi Chain var arkadaşlar. Üçüncü sırada Solana var. Dördüncü sırada Internet Computer ICP olarak adlandırılan altcoin takip ediyor. Beşinci sırada arkadaşlar Polkadot olduğunu görebilirsiniz. Burada özellikle DeFi Chain'in son dönemler içerisinde en fazla aranan ürünler arasında olduğunu görmekteyiz arkadaşlar ki dün yaklaşık olarak fiyatta %10'luk bir yukarı yönlü hareketli gerçekleştirmiş. Kanalımız üzerinde DeFi Chain ile ilgili detaylı bir analiz paylaştık arkadaşlar. İzlemediyseniz ilk etapta bunu mutlaka mutlaka izlemenizi tekrardan tavsiye etmek istiyorum size. Yine sağ tarafta gördüğümüz ise son 24 saat içerisinde en fazla resmi sayfası ziyaret edilen altcoin'ler nelermiş, bununla ilgili bir listemiz var arkadaşlar. Birinci sırada görebileceğiniz üzere yine DeFi Chain var.
2'de UM isimli Metaverse projesi var arkadaşlar. 3'te Gaming var. 4'te Solana var. Son olarak da Plutonium isimli Play to Earn projesi olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim on-chain analizlerimize bakmaya. On-chain analizleri bize neler söylüyor? Önümüzdeki günlerde Bitcoin ve altcoin'lerde nasıl bir hareketlilik beklememiz gerekir? Bunu hızlı bir şekilde masaya yatıralım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta şunu göstermek istiyorum size. Son 24 saat içerisinde borsalarda gerçekleşen Bitcoin ve Ethereum giriş çıkışlarını bir konuşalım, masaya yatıralım. Bu tür hareketler Bitcoin ve Ethereum fiyatları için çok önemli bir gösterge olduğunu daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk arkadaşlar. Burada son 24 saat içerisinde borsalara 1.4 trilyon dolar civarında Bitcoin girişi olduğunu görebilirsiniz. Yine aynı şekilde son 24 saat içerisinde borsalardan 983 milyon civarında Bitcoin çıkışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Buradaki tabloyu negatif olarak okumak gerektiğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Borsalara çıkıştan çok daha fazla Bitcoin girişi olmuş. Borsalara Bitcoin niye giriş yapar arkadaşlar? Kar realizasyonu gerçekleştirmek veya satış yapmak için gerçekleşir bu durum. Dolayısıyla Bitcoin fiyatı üzerinde negatif bir hareketlilik yaşayabileceğimizi söyleyebiliriz buradaki veriye bakacak olursak arkadaşlar. Yine aynı şekilde Ethereum kanalına baktığımızda son 24 saat içerisinde borsalara 472 milyon dolar civarında bir giriş yaşanırken aynı şekilde 423 milyon dolar civarında da Ethereum çıkışı gerçekleşmiş. Burada bir nötr durum söz konusu arkadaşlar. Belli bir kişiler tarafından Ethereum satılırken aynı oranda bir Ethereum alımı gerçekleştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Gelin bir diğer on-chain analizimize. Bitcoin tarafında arkadaşlar sıfırın üstündeki yeni cüzdan sayısının her geçen gün daha fazla arttığını göstermektedir. Bunun pozitif olarak okunması gerektiğini düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız burada bildiğiniz üzere aşağı yönlü bir hareketlilik yaşamıştık. Fiyatta çok sert bir düşüşler yaşadık. Buna rağmen arkadaşlar yeni yatırımcılar Bitcoin tarafına yöneldiğinin açık bir göstergesi olduğunu söyleyebilirim. Diğer on-chain analizimize baktığımızda açıkçası Ethereum tarafında negatif bir hareketlilik olduğunu söyleyebilirim. Borsalar içerisindeki Ethereum miktarının all time high'a ulaştığını göstermektedir arkadaşlar ki bu Ethereum fiyatı üzerinde negatif bir etki yaratacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim Bitcoin ve altcoin'lerdeki son duruma, buradaki piyasadaki durumları konuşalım. Kritik seviyeleri masaya yatıralım arkadaşlar. İlk etapta Bitcoin'den başlamak istiyorum. Bitcoin'de özellikle burada Fibonacci 618 44.796 seviyesinin üzerinde tutunmakta zorlandığımızı görmekteyiz arkadaşlar. İlk etapta istediğimiz seviye bu alanın desteğe çevrilmesi, onlardan yukarı yönlü bir sert hareketin geleceğini düşünüyorum. Burada biraz zoom yaptığımızda bu düşüncemin nereden kaynaklandığını size paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle zoom yaptığımızda bakın burada şekilden çok güzel bir ters obo formasyonumuz var arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bu sol omuz arkadaşlar. Şurada baş noktası.
Şurada da sağ omuz. Görebileceğiniz üzere şu anda kritik olan seviye buradaki Fibonacci 0.618 seviyesi olan 44.796 seviyesi üzerine Bitcoin'in destek bulması, bir günlük kapanışın gelmesi arkadaşlar. Bunun gelmesiyle beraber buradaki ters oba formasyonunun hedefi ne olur diye soracak olursanız arkadaşlar, yukarı yönlü baktığımızda yaklaşık olarak 57.200 seviyesine kadar bir yukarı yönlü bir hareketin bekleneceğini söyleyebiliriz arkadaşlar bu oba formasyonunun çalışması durumunda. Yine aynı şekilde Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında da arkadaşlar bir ters oba formasyonun şekillendiğini görebilirsiniz. Bakın şöyle çizeceğim sizin için. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar bakın burası sol omuz baş noktası arkadaşlar. Burası da sağ omuz. Dolayısıyla Ethereum tarafında da bu formasyonun çalışabilmesi için ilk etapta 3200 dolar seviyesi üstünde bir günlük kapanışın gelmesi gerekir arkadaşlar. Bunun gelmesi durumunda Ethereum kanadında yukarı yönlü ilk hedefimiz arkadaşlar yaklaşık olarak 4300 dolar seviyesine denk geldiğini görebilirsiniz. Gelelim BNB tarafına bakmaya arkadaşlar. BNB'de şu anda 0.382 Fibonacci olan 437 dolar seviyesine destek bulmaya çalıştığımızı görebilirsiniz. Bu onun ilk etapta yukarı yönlü kırılması gerektiğini söyleyebilirim. Bunlardan önümüzdeki ilk hedef noktası 0.5 Fibonacci olan 481 dolar olacağını düşünüyorum. Özellikle Bitcoin'de ters oba formasyonunun yukarı yönlü çalışmasıyla beraber arkadaşlar altcoin'lerde hızlı bir şekilde yukarı yönlü bir momentum hareketinde takip edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü bir fake out hareketi gelmesi durumunda ise burada BNB tarafında ilk destek seviyesi arkadaşlar 0.236 Fibonacci 382 dolar olduğunu söyleyebilirim. Gelelim Solana'ya bakalım. Solana'ya baktığımızda şekillenen çok güzel bir W formasyonu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan kilit seviyesi. Özellikle burada Fibonacci 0.618 seviyesi olan 122 dolar üstünde bir günlük kapanışın gelmesi olacak. Bunlardan yukarı yönlü sert bir şekilde bir hareketin geleceğini düşünüyorum açıkçası buradaki formasyona göre. Peki buradaki formasyonun hedefi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, dediğim gibi 122 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü ilk etapta 155 dolar seviyesine kadar bir hareketin yaşanacağını söyleyebilirim. Şunu tekrardan hatırlatmak isterim. İlk etapta bu formasyonun çalışabilmesi için arkadaşlar Fibonacci 0.618 seviyesi olan 122 doların yukarı yönlü kırılması gerektiğini söylemek gerekir. Gelelim AVAX tarafına bakmaya. AVAX arkadaşlar şu anda Fibonacci 0.786 seviyesi olan 90 doların üstünde destek bulduğunu görebilirsiniz. Burada aşağı yönlü bir hareketin gelmesi durumunda tekrardan ürün toplama seviyesi olarak arkadaşlar parçalı alım için burada Fibonacci 0.618 seviyesi olan 84 dolar seviyesinin iyi bir toplama seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle burada Fibonacci 1 noktası olan 97 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber önümüzdeki bir sonraki direnç seviyesi arkadaşlar Fibonacci 1.272 seviyesi olan 106 dolar olduğunu söyleyebilirim.
Gelin Matic'e bakmaya. Matic'e baktığımızda arkadaşlar şu anda Fibonacci 0.382 seviyesi olan 1.816 bandında destek bulmaya çalıştığını görebilirsiniz. Daha önceki altcoin sepetlerimde arkadaşlar Matic'i paylaşmıştım sizinle. En son 8 Şubat'ta paylaştığımda burada destek retest seviyesinin çok iyi bir giriş seviyesi olduğunu paylaşmıştım arkadaşlar. Buradan değerlendirebilen kişiler için yaklaşık olarak %18.39 civarında bir kar realizasyonu geldi arkadaşlar. Değerlendirebilen arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum öncelikle. Gelelim bir diğer altcoin konuşmaya. Burada Mana'dan bahsedeceğim size arkadaşlar. Özellikle Metaverse tarafındaki en önemli isimlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda Fibonacci 0.786 seviyesi olan 3.15 üzerinde destek bulduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'de aşağı yönlü bir hareketliğin yaşanması durumunda burada özellikle 3.15-2.83 bandı arasında iyi bir parçalı alım bölgesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yukarı yönlü ilk etapta kırılması gereken seviyenin Fibonacci 1 noktası 3.54 alanı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim diğer ürünü konuşmaya. Enjin'den bahsedeceğiz size arkadaşlar. Enjin'e baktığımızda şu anda Fibonacci 0.786 seviyesi olan 2 doların üzerinde destek bulmaya çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu birkaç defa kırmaya çalıştık. Ne yazık ki her seferinde red yedik arkadaşlar. Şu anda 1.97 seviyesi içerisinde tutunmaya çalıştığını görebilirsiniz. Aşağı yönlü bir hareketliliğin gelmesi durumunda burada özellikle Fibonacci 0.5 seviyesi olan 1.75 alanlarından tekrardan pozisyon açılabileceğini düşünüyorum açıkçası. Gelelim son ürünü konuşmaya arkadaşlar. Super'dan bahsedeceğim size. Daha önceki KRİPTO NABIZ programlarında bu ürünü sizinle paylaşmıştım. Değerlendirebilen arkadaşlarımız varsa yaklaşık olarak arkadaşlar şu an itibariyle %38.39 civarında bir kar potansiyeli verdi arkadaşlar. Değerlendirebilen arkadaşlarımız varsa güle güle harcamasını diliyorum. Buradaki formasyondan da bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde çanak kulp formasyonu şekillendiğini görebilirsiniz. Bakın şöyle bir çizeceğim daha net görebilmeniz adına. Burada çanak arkadaşlar. Burada sağ tarafta kulbunu yaptı. Şimdi yukarı yönlü hedefimiz nedir? Burada özellikle Fibonacci 1.272 seviyesi 1.11'in üzerinde bir kapanışın gelmesiyle beraber arkadaşlar bu alanın kırılması sonrası yukarı yönlü hedefimiz bu formasyona göre arkadaşlar şöyle çizeceğim. Şöyle yaptığınızda bizi yaklaşık olarak arkadaşlar 1.66 seviyesine kadar taşıması beklenir. Dediğim gibi burada kilit seviyesi özellikle burada Fibonacci 1.772 seviyesi olan 1.11 üzerinde bir kırılım hareketinin gelmesidir arkadaşlar. Evet, bugün KRİPTO NABIZ programında paylaşabileceğimiz önemli gelişmeler, piyasaya yön verebilecek olan durumlar ve altcoin'lerdeki son gelişmeler, kritik seviyeler bunlardır arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bildiğiniz üzere KRİPTO NABIZ programında her gün saat 12 ile 1 arasında piyasadaki önemli gelişmeleri, altcoin'lerdeki son durumları masaya yatırıyoruz. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.